Hoş geldin. İsmim Mehmet, soy ismim Temir. Yaklaşık bu mesleği kırk yıldan beri yapıyorum. Kürkçülük mesleğini kırk yıldır devam ediyorum. Ustaların yanına gittim. Orada uzun zaman takıldım. İşi öğrendim. Aslında ben kendim e, yapıyorum. Burada dükkanda satıyorum. Yavru kuzu. Yavru kuzudan, e, yavru kuzular bahar, bahar zamanı doğdular mı? Onların ölen kuzuların derilerini sahibi soyar onu, tuzlarlar, değerlendirirler, biriktirirler. Biz de gidip onlardan alırız yani. Şimdi büyük makas vardır, kürkçü makasıdır diyoruz. Onunla biçeriz. Dikimi de iğne ile, iplikle dikilir. Onu da bayanlar evde dikerler yani. Biz biçtikten sonra ona ayrı bir evlere veriyoruz. Bayanlar dikiyor yani. Yani bir kürkün bitmesi yaklaşık bir haftada hazır olur. Bir hafta. Bizim Urfa halkı çoğunlukla giyiyor, çoğunlukla giyiyor. Ondan sonra daha fazla giyenler bizim bu Harran e, Arapları, Araplar fazla giyiyor yani. El işinden yapılan kürkler işte el, el sanatı olduğu için burada fabrikanın olmaması, Urfa'da fabrikanın olmaması eski usul olarak tabaklıyorlar mesela. Tuzla, şeble tuzla tabaklıyoruz. Ondan sonra kazacakla kazıyoruz. Onun kazıyoruz, güneşe güneşe koyuyoruz. Güneşte birkaç gün bekliyor. Ondan sonra bir daha tekrar kazımını yapıyoruz. Ondan sonra hazır olduğu zaman, tezgaha hazır olduğu zaman tezgahta makasla biçiyoruz yani. En önemli değer işte yöreseldir bu. Urfa'ya ait olan bir giysidir. Yani yaklaşık herhalde eski ustaların anlattıklarına göre bu bin yıl, yıldan beri bu meslek bugüne gelmiş yani. Vallahi biraz yorucu bir meslek olduğu için, biraz kirli bir meslek olduğu için kimse çocuğunu bu mesleğe koymadı. Yani yüz tane aşağı yukarı çoğu rahmetli oldu, vefat ettiler. Şimdi iki tane ustamız elimizde kalmış. Bu meslek de yani üç beş sene sonra tamamen olarak ekle, ekleyebilirim.
Peki sonra
Bunların bir de yelekleri var. Yeleklerini de yapıyoruz kuzu derisinden. Kışın giymek için. Onları da bizim Urfa halkı alıp, onları da bizim Urfa halkı alıp giyiyor. Ondan sonra yabancılar da bazen birer tane alıp memlekete götürüyorlar. Soğuk yerlerde giyiyorlar yani. Bu meslek bir